Hakim abi, Füsun'a aldığım hediye Ali'ye gitmiş.
Hah. Nasıl ya? E, beğenmiş dedi, çok sevdim dedi.
Sabah aradı abi. Şimdi biz dün Ali'nin hediyesini unuttuk. Ustam ocak bozuk çabuk gelin filan deyince.
Ee?
E'si hediye bile kısmet olmadı.
Hay Allah be. Ya ne diyeceğim Feyyaz? Bir tane daha al be oğlum. Madem sevmiş ha?
Hakim abi, sen bu işlerde profesör doktor gibi bir şeysin ya. De hele, ben artık bırakayım mı bu işin peşini?
Yok oğlum, olur mu öyle şey? Dur bakalım. Bugün önemli. Hediyeni aldın, çiçeğini aldın. Dur bakalım bugün ne karşılık verecek?
Ne karşılık verecek?
Gönül bu oğlum. Ne zaman ne olacağı belli olmaz. Bak bir kıskandırırsın mesela. Gör bak nasıl koşar gelir.
Gelir mi?
Gelir, gelir tabii. Hadi. Oldu.
O çocuğun canı bir şeye sıkılıyor.
Kimin?
Feyyaz.
Hmm, yok.
Dedi mi sana?
Yok bir şey demedi, bilmiyorum.
E yok dedi.
Annem e, lansmandan konu niye oraya geldi ya?
Yalnız, tek başına. Dümbüktü boynunu.
Biz varız teyzem.
Aynı şey değil.
Yalnızlık Allah'a mahsus.
İyi dedin ablam, bir şey yapmak gerek.
<laughs> Bence Feyyaz'ı rahat bırakın.
Tabii senin ilgin alakan olmadığı için evliliktir, mürüvvettir.
Hı. Annem.
Necla vardı. İstanbul'a ilk geldiğim vakitler çok sık görüşürdük. Bir içim su.
Necla mı?
Kızı Aleyna.
Ee?
Sen, ben, Necla, Aleyna dördümüz çay içeceğiz.
Bugün.
Hiç uzatmaya hacet yok. Münasipse isteriz.
Annem sen şimdi bir anda niye Feyyaz'ı evlendirmeye kalkıyorsun ya?
O da benim oğlum, o da benim evladım.
E tamam sıraya al.
Bir, biraz. Ben niye geliyorum?
Yakınsın Füsun. Biliyorsun Feyyaz'ın huyunu suyunu.
Hı, tamam. Bir içim suymuş işte.
Bir dakika annem, sen Feyyaz abinin evleneceği kızı ablama mı seçtireceksin?
Ee? Füsun?
Hı.
Füsun!
Tamam geleceğim.
Hı.
Ablam günaydın, çay vereyim mi?
Günaydın. Ee, simit de ver. Ee, yedim geçen de güzeldi.
Güzeldir, gevrek hemen.
Hı hı, sağ ol. Ha Neclam. İyiyim canım benim. Evet evet bugün. Hı hı. Kızımla geleceğim Füsun. Aleyna'm da büyüdü tabii. Sağ ol usta, sağ ol. Fotoğrafını gönderirim dedin ama biz nasıl olsa gelince bakacağız yani göreceğiz. <laughs> Tabii evet. Tamam canım boş ver. Benim oğlanın bir kahve dükkanı var Necla. Orada çay, kahve ne istersen. Tabii tabii Füsun da. Sen, ben, Füsun, Aleyna'm. Hı hı. Evet canım. Ben sana adresi göndereceğim. E, tabii öğleden sonra. Hadi öptüm, öptüm Necla. Hakim Bey.
Günaydın.
Günaydın.
E, müsaade edin.
Lütfen.
Kusura bakmayın böyle telefonunuzu dinler gibi oldum ama.
Olur mu öyle şey?
Biraz da kulak misafiri oldum istemeden. Aleyna kızımız.
Feyyaz'a.
Ha anladım. Feyyaz'ın haberi.
Yok, Füsun'la ben gidip bakacağız.
Füsun kızımız.
Onun yüzü gülmedi. Mihran da işte düğün tarihi dedik, oralı değil. Bu sene kısmetse ilk Feyyaz'ın yuvasını kuralım dedim.
İyi demişsiniz de.
Hı?
Kısmet. Yani bazen en yakın, bazen uzak. İnsanın kimi seveceği belli olmuyor. Burayı da iyi keşfetmişsiniz.
Sayenizde.
Hakim Bey çay sıkın.
Çay alayım abi sadece.
İyi de oldu. Dükkandan önce bir nefes.
Öyle öyle.
Hakim Bey, en güzeli konuşmak olacaktı. Ama o an mektup yazmak en uygunu oldu. Um, konuşamadık, görüşemedik. Ben bir hata ettim.
Biliyorum Kıymet Hanım. Okudum mektubu.
Vallahi ne desem...
Kısmet diyelim. O hata olmasaydı bugün burada bu çayı içemezdik. Bu arada plağı dinledim. Gerçekten hayatımda aldığım en güzel hediye. Teşekkür ederim. Ee, gelin hanımla bugün mü görüşeceksiniz?
Bu yılın ilk işi Feyyaz'ın düğünü olacak.
E, anladım.
Siz başlayın buyurun.
Yok ben yemeyeyim, ben çay yeter.
Olur, ben alıyorum.
Buyurun.
Sağ ol. <clears throat>
E o zaman hadi ben de bir parça şey yapayım. Siz öyle güzel çıtır çıtır şey yaptınız ki.